Bak postacı geliyor, selam veriyor. Hmm, ya bu insanların beni bekletmesine de gerçekten ayar oluyorum ya. Neyse Allah hiç bekleyemeyeceğim. Bak postacı gidiyor, selam veriyor. Uf, asla kapıya yetişemiyorum. Asla asla. Geldim. Aa, kimse yok. Posta gelmiş. Uf, ne zaman şu kapıya yetişebileceğim acaba? Kimmiş gelen canım? Postacı gelmiş ya. Neyi o? Mektup annemden. Aa, açsana bakalım. Tamam bakıyorum. Ne? Ne oldu ya? Annem. Annem çok hastaymış. Of ya. Çok kötüymüş annem. Canım bir sakin ol, bir tam anlat. Annem, annem çok hastaymış. Benim hemen onun yanına gitmem gerekiyor. Hemen valizimi hazırlamalıyım. Şş, sakin ol, tamam dur, halledeceğiz. Nasıl halledeceğiz baksana. Çok çok hasta olduğu yazıyor. Bakayım. Tamam canım sakin ol. Hemen uçağı araştırırım ben. Bugün ilk uçak neyse onunla gönderir seni. Tamam. <laughs> Canım annem. Kim bilir ne kadar hasta ki bana yazdı. Bence lütfen sakin ol. Böyle yaparak kimseye yardımcı olamazsın ve kendini üzersin. Sen güçlü olmalısın ki gidip annene destek olabilirsin. Haklısın ama hiç kolay değil. Mektubu da verir misin? Onu da koymak istiyorum valize. Tamam al. <laughs> Bileti aldın değil mi? Aldım aldım merak etme. Tamam o zaman. Seninle gelemediğim için çok üzgünüm ama biliyorsun şirket bensiz yapamıyor. Biliyorum takılma sen. İşlerin de çok önemli. Zaten ben umarım annem iyi olur ve birkaç güne dönerim. Tamam gelmeden kesin beni ara. Seni karşılayayım. Tamam. Kendine çok iyi bak. Umarım güzel haberlerle gelirim sana. Görüşürüz karıcığım. Alo, ne haber? İyiyim ben de. Ya ne zamandır görüşmüyorduk. Ee, ben de şu sıralar müsaitim de ne dersin? Arkadaşlarını da alıp bana gelmek ister misin? Şöyle biraz partileriz. Tamam o zaman. Görüşürüz. Ya bir şey diyeyim mi? Gerçekten evim mükemmel ötesi. Bayıldım. Teşekkürler kızlar. Ya biz böyle takılıyoruz ama hani şimdi karın sorun etmesin. Yok ya, karım çok iyi biridir. Ayrıca şu sıralar annesinde. Yani bunun sorun edeceğini hiç zannetmiyorum. Hmm, demek annesinde ne zaman gelecek? Hmm, önemli mi ne zaman geldiği? Yani biraz daha böyle takılsak fena olmaz. E kızlar biraz daha partilemeye ne dersiniz?
Biz artık gitsek iyi olacak. Aynen, çok güzel bir gündü ama gitmemiz gerekiyor. Hmm, ben biraz daha kalacağım ya. Hmm, güzel fikir, beğendim. Tamam o zaman, size iyi eğlenceler.